Eğer bütün etrafındakiler panik içine düştüğü ve bunun sebebini senden bildikleri zaman, eğer başını dik tutabilir ve sağduyunu kaybetmezsen, eğer sana kimse güvenmezken sen kendine güvenir ve onların güvenmemesini de haklı görebilirsen, eğer beklemesini bilir ve beklemekten de yorulmazsan veya hakkında yalan söylenirse sen yalanla iş görmezsen ya da senden nefret edilir de kendini nefrete kaptırmazsan, bütün bunlarla beraber ne çok iyi ne de çok akıllı görünmezsen, eğer hayal edebilir de hayallerinin esiri olmazsan, eğer düşünebilip de düşüncelerini amaç edinebilirsen, eğer zafer ve yenilgiyle karşılaşır, bu iki hokkabaza aynı şekilde davranabilirsen, eğer ağzından çıkan bir gerçeğin bazı alçaklar tarafından ahmaklara tuzak kurmak için eğilip bükülmesine katlanabilirsen ya da ömrünü verdiğin şeylerin bir gün başına yıkıldığını görür ve eğrilmiş, yıpranmış aletlerle onları yeniden yapabilirsen, eğer bütün kazancını bir yiğin yapabilir ve bir yazı tura oyununda hepsini tehlikeye atabilirsen ve kaybedip yeniden başlayabilir ve kaybın hakkında bir kelimecik olsun bir şey söylemezsen, eğer kalp, sinir ve kasların eskidikten çok sonra bile işine yaramaya zorlayabilirsen ve kendinde dayan diyen bir iradeden başka bir güç kalmadığı zaman dayanabilirsen, eğer kalabalıklarda konuşup onurunu koruyabilirsen ya da krallarla gezip karakterini kaybetmezsen, eğer ne düşmanların ne sevgili dostların seni incitemezse, eğer aşırıya kaçmadan tüm insanları sevebilirsen, eğer bir daha dönmeyecek olan dakikayı altmış saniye koşarak doldurabilirsen, yeryüzü ve üstündekiler senindir ve dahası sen bir insan olursun oğlum, adam olursun oğlum.